Fırın kullanmadan ağızda eriyen çok kolay bir tatlı tarifim var. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Malzemeleri sadece bir paket bisküvi, 200 gram yer fıstığı, biraz ılık su olacak, bir bardaktan biraz az şeker, 75 gram tereyağı, 1 yemek kaşığı kakao, beyaz çikolata, bitter çikolata veya sütlü çikolata da olabilir. Bir de sıvı yağ ya da Hindistan cevizi yağı. Bir teflon tavaya yer fıstıklarını koyalım, biraz kavuralım. Hafif kavrulan fıstıkları bir beze döktüm ve şu şekilde yaparak kabuklarından kolaylıkla ayrılmasını sağlıyorum. Kabuklarından temizlediğim yer fıstıklarını şimdi çekelim. Çektikten sonra bir kaba alalım. Şimdi bisküvileri koyup çekelim. Bisküvileri çektikten sonra 4 yemek kaşığı bir kenara ayıralım. Kalanını da fıstıkların üzerine ekleyelim. Isıtmak için uygun bir kaba şekeri ve suyu alalım. Biraz ılıtalım. Tereyağını ekleyelim ve eriyene kadar karıştıralım. Tereyağı eriyince şimdi de bisküvi fıstık karışımına ekleyelim ve bunu hamur olana kadar karıştıralım iyice. Karışımı şimdi iki eşit parçaya bölelim. Karışımın birine ayırdığımız bisküvileri ekleyelim, iyice karıştıralım. Diğerine de kakaoyu ekleyip iyice karıştıralım. Açık renk olandan başlayalım kalıba yerleştirmeye.
Bir kaşık yardımıyla beyaz karışımı kalıba iyice yerleştirelim. Beyaz çikolatayı benmari usulü eritelim ve üzerlerine yayalım. Beyaz çikolataları yaydıktan sonra bir 10 dakika buzdolabında donmasını sağlayalım. Beyaz çikolata donduktan sonra şimdi de koyu renkli olan karışımı 3. katman olarak kalıba yerleştirelim. Son katman olarak da çikolataları benmari usulü eritelim gene ve üzerlerine yayalım. Bunun üzerine bir kaşık sıvı yağ ya da Hindistan cevizi yağınız varsa koyarsanız daha parlak, daha güzel durur. Çikolataları da yaydıktan sonra artık tatlımız hazır. Tercih ettiğim çikolatanın biri fıstıklıydı. Ekstra bir lezzet buna katar diye düşündüm. O yüzden onu tercih ettim. Sade çikolata da kullanabilirsiniz. Şimdi üzerini dilediğiniz gibi süsleyip buzdolabında donması için bekletelim. Ben üzerini beyaz çikolata sosuyla süsledim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Öyle sade de kalabilir. Fındık, fıstık, Hindistan cevizi vesaire istediğiniz şekilde süsleyip sunabilirsiniz. Çikolatası donduktan sonra artık pastamız hazır. Lezzetine asla inanamayacağınız bir tatlı. Ben hemen kahvemi koydum ve yemeğe başlayacağım. Çok kısa sürede yapılan bu tatlıyı, bu lezzetli tatlıyı diyeyim, mutlaka denemelisiniz. Şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.